Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? Kolektife niyet ediyoruz. İzleyen bütün arkadaşlarım kendinize uyumlu bulduklarınızı lütfen kabul edin. Ve tabii ki özel fal bakımı isteyen arkadaşlarım Instagram hesabını hemen falımızın altına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz sevgili dostlarım. Ee, ve tabii ki şöyle bir şey var. Burç yorumlarına başladık. Ee, Koç burcuna attım arkadaşlarım. Koç burcu olan arkadaşlarım benim e, kahve falı kanalıma girip ana sayfamdan Koç burcunu izleyebilirsiniz. Ee, akşama doğru da Boğa burcu gelecek. Ee, hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen fincanınızda neler belirmiş bir bakalım. Ee, şimdiden beğenen, yorum atan, abone olan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Şöyle göstereyim. Şuradaki Y. Vallahi e, uçtu uçacak, havalara uçacak. Çok ani kararlar. Özellikle markette çalışan ya da market sahibi olan e, arkadaşlarım varsa şu anda beni izleyen, çok ani bir kararla bu market işinden vazgeçebilirsiniz. Marketten, işten ayrılabilirsiniz. E, bağlı bulunduğunuz yani memleketinizdir ya da farklı bir semte, farklı, farklı bir şehire ani bir kararla gitme isteği doğabilir. E, ve bunu bir iki günde karar vereceksiniz. Yani öyle daha önceden bir ay iki ay öncesinden planlı programlı değil. E, tamamen bir iki gün içinde planlayıp uygulamaya koyulacağınız kararlar alacaksınız. Aslında keskin kararlar. Ama bu dönemde falınız size diyor ki e, evet insanın doğduğu yer değil doyduğu yerdir. Ama e, çok da ani karar vermeyin. Yani enine boyuna her şeyi düşünün diyor. E, ve bunu da lütfen göz ardı etmeyin. Çünkü her şeyden vazgeçip tekrar baştan başlamak var. E, bu da artık günümüzde e, çok zor durumlardan bir tanesi, inanın arkadaşlarım. E, yani bu aralar zaten e, bir kere lafa söze gelemiyorsunuz. Herkesin söylediğini yanlış algılayabilirsiniz. Sizin söylediklerinizi yanlış algılayabilir etrafınızdaki insanlar. Çok yanlış anlaşılmalara e, müsait bir konuşmalar içindesiniz. Aslında normal konuşuyorsunuz ama demek ki e, kişilerin bazen alınganlığı tutar ya, hiç olmadık şeyden problem çıkartırlar. İşte e, konuşmaların aslında e, birden fazla yere çekileceği tam da öyle bir haftadasınız. E, o yüzden en azından şu e, ay tutulması bitene kadar, şu on Kasım'a kadar e, bence sevdiğiniz insanlarla çok fazla derin konulara girmeyin derim arkadaşlarım. Yanlış anlaşılmamak için.
Şimdi böyle gözlerini berttire berttire bakan bir insan var. Ama böyle ellerini de beline koymuş. Sanki böyle e, kavga etmeyi bekler gibi. Sanki kavga edecekmiş de elini beline koymuş gibi. Fakat sizin sakinliğiniz karşısında e, bundan vazgeçecekmiş, ola, vazgeçecek olan bir kadın var. Yani o kadın aslında e, sizin yanınıza gelirken e, çok farklı duygularla gelecek. Belki kavga etme niyetiyle gelecek, tartışma niyetiyle gelecek. Ama sizin sakinliğinizi gördükten sonra E, o el, eller belinde ya, otomatikman yere iniyor. Sanki bir şeyler söyleyecek ama sizi gördükten sonra vazgeçecekmiş gibi geldi. E, yani diyorum ya, e, taş yerinde ağırdır. E, sakinlik her zaman kazandıracaktır. Haklı da olsanız ama bir öfkeye kurban gittiğinizde suçlu duruma düşeceksiniz. E, o yüzden bu süreçler önemli süreçler. Söyleyelim ki e, siz de bilin, izleyenler de bilsin. E, hepimiz birbirimize bu konularla alakalı yardımcı olmaya çalışalım arkadaşlarım. Şimdi bakın burada bir kadın ve bu kadının yanında bir erkek. Fakat bu kadın elini e, şu şekilde çenesine götürmüş. E, çenesine götürmek tabii ki yetmiyor. E, kadın çok derin duygularda. E, fakat erkek çok umru değilmiş gibi geldi bana. Yani bu kadının düşünceli oluşu, e, aynı evin içinde belki doğru düzgün konuşamıyorlar bile. Konuşamadıkları için ne oluyor arkadaşlarım? İki kişi aynı evin içinde birbirinden kopuk yaşıyorlar. Bu erkek kendi tavrında, kendi halinde. Bu kadın daha düşüncelere dalmış. Aslında sadece maddiyatı değil, manevi birçok şeyi de düşünüyor. Fakat bu kadının ya annesi ya babası yok. Yani birisinden birisi vefat etmiş. Ee, tek dayanağı o kişi, aile büyüğü var bir kişi. Onun dışında kimse yok. Aslında böyle olsun hiçbir zaman istemezdi. E, belki kendisinden kaynaklı problemleri de vardır ama e, bence zararın neresinden dönerse kârdır. Uzun zaman bir ilişkiye, bir evliliğe emek verildiyse bunlar göz ardı edilmemeli. Hem erkek için hem kadın için. Ama erkek bu kadına haksızlık ediyorsa da haksızlığın on beterini bulsun arkadaşlar. Yani kadını erkeği yok aslında. Kim kime haksızlık ediyorsa, çünkü uzun evlilik yılları geçmiş olan kişilerin otuz yıldan sonra, yirmi yıldan sonra, on yıldan sonra birbirlerine eğer her türlü konuda haksızlık ediyorlarsa aynılarını kendileri bulsun. E, çünkü artık durum tam da buna geldi. Herkes herkese her şeyi yapabiliyor. Her şeyi yapabiliyor ve acıma, merhamet, vicdan hiçbir şey kalmamış insanlarda. Ne tuhaftır ki insan insana zarar vermeye çalışıyor. Yani e, söylenebilecek çok fazla söz yok. Şurası askerde e, oğlu olan, yakını olan ya da kardeşinizdir, çocuğunuzdur, torununuzdur. Varsa e, bu yakınlarda e, geliyor görüküyor. Artık izne mi geliyor yoksa tamamen mi askerliği bitiyor bilemiyorum ama bir sürpriz olacak. Sürpriz yapacak. Yani sizin beklediğiniz tarihten belki birkaç gün öncesi e, size sürpriziyle birlikte gelecek arkadaşlarım. E, ve burada adında ya da soyadında Hatay'ın H'si olan, Hatay'ın H'si olan arkadaşlarım. Şimdi burada e, çok karışık bir durumdasınız. Karışıklığınızı, e, sebeplerini araştırıyorsunuz, nedenlerini araştırıyorsunuz ama bir türlü elle tutulacak olan şeyler bulamıyorsunuz. Ve bulamadığınız gibi de sevgili arkadaşlarım, H olan kişi tek başına ama tertemiz bir yerde. Etrafındaki kişiler kalabalık ama bir o kadar da kaos olan bir ortamda. Aslında yalnızlık bugünlerde bence size daha iyi gelecek. Yani bir on gün bence kesinlikle kendinizi bir köşeye bırakın. E, sessizliğe bürünün. Sessizliğe bürünün ki arkadaşlar e, kendinize en azından e, böyle şeylere bulaşmamış ve kendinizi birazcık dinlendirmiş olursunuz. Çünkü çok fazla yanlış anlaşılma yaşanacak. Özellikle ikili ilişkilerinizde. Bakın birisi size bir şey söylemek istiyorsa direkt söylemeli. Ama eğer kıvırıp da söylüyorsa siz bunu her türlü yanlış anlarsınız. Ya da siz birisine aynı şekilde davrandığınızda karşı taraf da yanlış bir şekilde anlar. Şimdi bu yanlış anlaşılmalar hiçbir şey olmaz demeyin. Çok büyük kopukluklar yaratabilir, çok büyük ayrılıklar getirebilir, çok büyük küslükler getirebilir. E, hepimiz gururlu insanlarız, yeri geliyor inatçı insanlarız. Bu sefer bunu sürdürüp sürdürüp gideriz. Ne olur küslükler devam eder, küslükler devam eder. Yani e, yani tutula tutula bitemedik arkadaşlar. Her gün bir şey tutuluyor. Yok retrolar, yok bilmem neler. E, ama siz hayatınıza devam edin. Yani çok fazla e, kendinizi bir noktaya odaklamayın. O olacakmış, bu olacakmış gibi de beklemeyin tabii ki. Kendinize yazık edersiniz arkadaşlarım. Normalde yani hayat devam ediyor gördüğünüz gibi. Şimdi burada üç kişi e, ama bu erkek daha heyecanlı geldi. Bakın iki kadın, burada bir erkek, üç kişiler toplamda. Ama erkek böyle sanki bir şeyin haberini vermeye çalışıyor. Ama kadınlar daha sakin. Ee, yani bu erkeğin vereceği çok heyecanlı bir haber var. Artık eşiniz midir bilemem. Bir erkek haneye çok güzel bir haber getiriyor. Heyecanlı bir haber. E, ve bu haberi vermek için de can atıyor resmen. Çünkü koştura koştura geldiği gözüküyor. İnşallah e, vallahi falınız çok güzel çıktı. Sadece çok fazla e, yanlış anlaşılmalara müsait bir hafta. Yani bunun altını çizelim ki e, siz de ona göre davranın arkadaşlarım. Şöyle gösterelim. Şu da tabağımız. Bazı yani gerçekten hiç anlaşamadığınız, yani yan yanayken çok iyi anlaştığınız ama yan yana değilken, birbirinizden uzaktayken hiç anlaşamadığınız, birbirinizle çok zıtlaştığınız bir sevdiğiniz var. Ee, siz aradığınızda konuşan, siz mesaj attığınızda cevap veren, çoğu zaman belki iki üç günde bir konuştuğunuz, Ve bunun nedenini hala merak ettiğiniz bir ilişki içindesiniz. Karşı tarafın e, rahat tavırları dışında, onu geçtim. E, yani gerçek insan sevdiği insana iki üç günde bir arar mı, döner mi ya da siz aradığınız zaman mı cevap verir? Yani insan merak etmez mi diye sormuyor da değilsiniz. Tabii ki bunların hepsini e, gerçek sevgiye bağlamak lazım. Neden? Gerçek sevgisi yoksa zaten bir erkek ya da bir kadın bu şekilde davranır. Ya da hayatında başka birisi olan insan bu şekilde davranır. Ya da sizinle bir birliktelik düşünmüyordur. Bu şekilde davranır. Aslında hepsini topladığımız zaman gerçek sevginin bu olmadığını zaten apaçık gösteriyor. Yani e, Allah hep bizim kıymetimizi bilen insanlara denk getirsin. Hepimizi. E, sadece şu anda sizi en büyük zorlayan şeylerden bir tanesi parasızlık, maddiyat, borçlarınız, bunları ödeyememek, ödeyememe korkusu, yetememe korkusu, e, bunların hepsini bir anda yaşıyorsunuz ve size ağır geliyor. Hepimize olduğu gibi size de ağır geliyor. Yani bunları düşünmekten inan uyuyamıyorsunuz. Hesabınızı kitabınızı yapıyorsunuz ama ne yazık ki e, ucu ucuna bazı şeyler yetişiyor. Yani yaşıyoruz ama gerçekten şans eseri yaşıyoruz. Allah hepimize sağlık, sıhhat versin sevgili arkadaşlarım. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Dediğim gibi burç yorumlarımız başladı. Koç burcunu attım. Sayfamdan takip edebilirsiniz. Arka arkaya burçlarımızı her gün atmaya devam edeceğim. Kasım ayı boyunca izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.